Dağ başında bir gül gibi boynu bükük gelen yarim bir tek sana. <laughs> Deton oldum, kusura bakma. <laughs> O az önce yaşadığımız detoneyi kimseye söyleme.
Kulaklarımızın pasını silktin. İyi yaptın.
Bağlanmışım.
<laughs> İşte. Enişte.
Yorgunluktan.
Ben sana şarkı söyleyeyim mi?
Söyle bakayım.
Tamam.
Erik.
Efendim?
Gülümse, çekiyoruz.
Çek.
Ananı sikeyim.
Dedektif ne yaptınız?
Vuruldum.
Güzel konsept.
Benim de sana ben de sana bir şey
Hey ya oğlum, birbirinizi ittirip kaktırmayın artık. Onu zaten vermemiş miydi? Sen bugün öyle dedin.
Ağzına sıçarım senin. Benim Burak'a verebileceğim tek şey gönlüm olur.
Tamam.
Onu da o hak etmez.
Ben de sana bir omuz verdim. İstersen başını koyarsın, istersen bacaklarını. Tercihini sen yap.
<laughs> Ananı sikeyim.
Ben ona ulaşırım daha sonra.
Senin adın ne adın? Söyle bana, ona ileteyim ben.
Sisokko abi benim adım.
Sisokko.
Evet.
Tamam, Sikko, Sisok şey yapar dedim ben. Başvuru yapıyor derim Siko.
Tamam abi. Hadi görüşürüz, kendinize
Hadi Allah'a emanet.
Bay bay. Evet.
Siktir ya. Neyse söyle bakayım.
66 bin dolarım var.
66 bin sen.
Tamam hadi.
3, 2, 1 bas gaza, bas gaza, Aztekas geldi. Orale compadre. Omzumda vuruldum. Omzumda vuruldum.
İyi misin Dante?
Anam dur canım arıyor, vallahi arıyor. Alo. Dur canım söyle. Hayatımın başrolü söyle canım. Durcan. Durcan kadınları ne yapayım? Durcan yanımda kimse yok. Kimse var da kadın değil. Durcan.
Ay.
Hayatım. Dur, kardeşim Durcan açıklayayım. Bir saniye hayatım. Onlar kadın değil aslında. Ses çıkarıyor. I love you. Ben yardım etmiyorum kimse. Durcan. Allah Allah benim diye belam veriyor Durcan. Sürekli benim diye belam veriyor Durcan.
Çok iyisin. Muhteşemsin.
Işığı kapatır mısın?
Doktor ayağına gelirmiş. Bir dakika burun hanımefendinin suni teneffüslük işi var. Açalım ben doktorum.
Yok. Beço, Beço.
Var bir dakika üstümü çıkarıyorum.
Hayır Beço.
Efendim?
Yol al.
Yokmuş.
Beço Bey.
Efendim?
10 Mayıs'tan sonra.
10 Mayıs'ta ne var?
18 olacağım.
Harbi mi? Kim lan bu?
Beço ağzına sıçarım.
Kim bu?
Hayır yok öyle bir şey.
Kim bu?
Bak seni tanıyorum. Senin bana namını anlattılar.
Bin ya.
Geri zekalı ya.
Giydiğin kıyafete bak, bir motora biniyorsun ya.
Lan şartlar altında.
Sus lan.
Motor motora biner mi ya?
Dedim bitti. Bitti sana bundan sonra abi demiyorum.
Kargı kapıyı kapat, kırmayayım çeneni.
Kafanı göz.
Hayır. Hayır, hayır, hayır.
Hayırdır lan?
Hayır, hayır, sakın. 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 Elleme, bırak adam alkolü kim çıkaracak bir şey yapacak. Yan yana yürüme şunu, ayırt edemiyorum.
Tanıdım, bizim burada yatıyor bu da.
Ha öyle mi?
Ya tanıdık tanıdık Mücevher abi.
Belli, hemen Ha, Türk mü?
Adamın adı Mücevhermiş.
Mücevher abi mi? Mücevher mi bak?
Diyarbakırlı.
Evet en son bunu dediğinizde aradım açmadınız.
Orospu çocuğu nasıl telefon sürüyorsun? Ay taksi araba sürüyorsun. İn lan arabadan. Bakmıyor musun lan? Hayvan gibi yola atlıyorum. Bakmıyor musun? He? Bakmıyor musun? İn lan arabadan. Sikim çeneni. İn. İmdat! Polis! İmdat! İmdat! <laughs> Saldırıyor, saldırıyor. Aa!
Tamam. Şey... <laughs> Aka diyordum. Efecan.
Efendim abi.
Ne diyor Mülayim?
Amca gitmemiz lazım.
Ortak Ortak işi
tamam geliyor. Ne yapıyor? Ananı sikeyim.
Ananı sikeyim. Aa! Lan! Amına koyayım. Aa! Lan! Ananı sikeyim. Ah, attım kendime. Lan!
Ne oldu? Ne oldu?
Al şey al, Ege'yi al, Ege'yi al.
Araçta kaç adet pedal vardır? Burak sus sen.
3 tane vardır. Gaz, fren, şanzıman, sensiz halim duman. <laughs> Espri yaptım.
Siktir gitsene buradan.
Senin ben ananı s**.
Burak gerizekalı ya. Neyse konumuza dönelim. Güzel espriydi. Güzel espriydi.
Çocuğu benim kardeşim olur. Benim yoksa yok, evlilik de değilim.
Burak.
Nüfus cüzdanımda da bekar yazıyor.
Sahte çıkarttığımızdan bahsediyorsan o daha çıkmadı. Sonra
Ananın amından bahsediyorum. Ondan çıkarttın mı?
Beço'cum ben bir ara...
Çok özür dilerim. Nalan'cığım çok özür dilerim.
yani Yok sıkıntı değil Beço'cum. Eğer ben daha sonra bir ara kimliğine bakabilirsem sevinirim.
Tabii tabii ben hemen çıkarıp gösteririm istiyorsan.
Tanışmışsınızdır. Nasıl şehrin yeni gelen sakinlerinden memnun musunuz efendim?
Gökten seviyorlar. Hepsini yaptım.
Ben her şeyden Memnunum da bu orospu çocuğundan bir 5 dakikadır memnun değilim.
Ben de.
Ben değil mi bütün suçlusu?
Lan orospu çocuğu.
Ben de.
Sen niye dibine kadar getiriyorsun mevzuyu?
Bir cevap bulamadım.
Yani işte şimdi diğer türlü tehdit oluyor yani Coşkun dayı işte. Hani artık yakalayamazsınız.
Yani bir şey diyeceğim, Buradaki kaza nasıl oldu? Biz
He bu şey gibi bir şey değil mi? Seni
Aynadan gördüm de bir karıştı ortalık.
Sizi sikebilir miyim?
Ya yok, motel önünde pit attı herif amına koyayım. Araba takla atsa üstümüze düşse 20 kişi ölecek orada.
Ben yaptım bugün. 5 kişi yaralı.
O yaralılardan biri de ben.
Aynen.
Şu taksilerden Beço taksim var mı oğlum?
Adamlar geldi,
Var.
Böyle tasarruf
Beço, Bunu boş ver de kapıyı ne
Aynen.
Aynen, bizi bir departmana at ya Beço.
ettik?
Ne oluyor ya?
Kapı duruyor ya.
İkile mi gidiyoruz?
Miko'yu tutukladılar mı lan acaba?
Aa biz hiç düşünmedik onu.
Ulan bir de Miko içeri girmesin. Oha!
Senin
Çarpmadım. Çarpmadım, şimdi çarptım.
Senin canını yiyeyim ya. Tamam. Aynen hayatım.
O ne demek ya?
aynen,
Gel seni unuttum. Seni almadım.
Hepsi. Dünyada çok kötü insanlar var. Haberlerde gördüm. Banka soyan iğrenç insanlar var. İnsanları öldürüyorlar. Hepsini öldüreceğim. Hepsinden nefret ediyorum.
Vay şerefsizler, vay arsızlar.
Ben geliyorum.
Tanıdı amına koyayım.
Bekleyeydin ya.
Umurum olmaz. Biraz daha seksin. Annesi gibi. Hemen öyle kime laf atıp atmayacağını bilsin bu saatten sonra.
Vallahi geliyorum bekle.
Aynen öyle.
Tamam.
Dışarıdan bakınca iki orospu evladı görüyorum.
Ne diyor?
Aynaya bakıyor.
Yine orospu evladı oldum ya.
Kendi yansımanmış amına koyayım.
İki orospu evladı derken bize mi seslendi?
Bize mi dedin lan?
Bir dakika, bize mi geldi o laf?
Size dedi vallahi size dedi, ben duydum. Size dedi.
Kardeşimsin be.
Oğlum.
Oğlum seviyorum lan Duygusallaştım ben.
toplandık bir ya.
Bak insan kardeş kardeşi böyle tanır ya.
Ama tabii yani olsun. Her şey olacağına varır.
Bak mesela Asım'la bana zıt kutupuz.
Allah'tan ümit kesilmez. Ama bam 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 takır takır ilişki işliyor.
Ha.
<laughs> Takır takır ilişki işliyor. İlişki işliyor dedim takır takır ya, Allah Allah. Hayır bir dakika, takır takır işlemiyor mu ilişki?
Bu kadar toksik maskülenite bana fazla.
Hayvan Gerçekten.
Siktir ama kayıp.
Ay çocuğu saçı.
Uğraşıyorum. Elimden gelenin en iyisini
Peki ikinize ikimiz. Bayram etsin.
Bayram etsin. Neyimiz?
Salak salak hareketler mi organize etsek
Sen bana mı dedin onu?
Ben bir şey demedim.
Ne diyorsunuz? Sizin
Benim için hiçbir önemi yok. Yani tamam olur süper. Şimdi o arkadaşlara olur da bir muhabbet arasında bir şey geçerse deyin ki kurt postu giyen çakallara söyleyin sürüden ayrıldım kapabilen kapsın deyin. Benim canıma, arkadaşıma, dostuma, çevreme, iş alanıma bir daha gelirlerse ben onlara çökeceğim. Beni de öyle hafife almayın. Çok hafife alınacak bir adam değilim. Böyle mahalle köşelerinde ben it kopukla, serseriyle uğraşacak.
Arabaya bin. Benimle beraber arabaya bin.
Lan ah, yaralıyım.
Sikerim yaranı. Amına kodum kızı, bize mi sordun yaralanırken? Ayaz telefonu ne var al.
Telefonu da alsan yeter şu an. <laughs> Çok güzel aldılar, dur dur.
Lan hayvan herifler, yaralıyım diyorum.
Amına herifini sikerim, bıçağı keserim kafanı şimdi ha, düzgün konuş.
Ananı sikeyim.
Senin götünü kaldırmışlar, kime ne konuştuğunu bilmiyorsun.
Biz alırız dedi, aldılar işte öyle. Dedi, çok sinirliyim ya şu aralar.
Ne kadar cesurmuşsun.
Sağ ol, teşekkür ederim. Cesur deme, bir daha bana cesur demezsen sevinirim. Yürekli de. Cesur de hariç her şey.
Tamam. Niye ki?
Öyle. Bu hayatta en son olmak istediğim şey cesur olmak çünkü.
Tamam. O zaman hiç cesur değilsin. Çok yüreklisin. Tamam.
Eyvallah.
Polis abi kapını açık.
Sissoko bir kapatıver kapıyı de. Bir yardımını görelim be. Şimdi Sissoko senin şeyde kalmıştık.
Rüzgarını kapattın neydi?
Senin bu kafayı neyle yapıyorsun?
Ha anlatayım.
Böyle mi doğdun lan yoksa?
Yok yok, böyle çıksam anam anama yırtılır.
<laughs>
Öyle değil. Bak şimdi
Ya soku gerizekalısın sen ya. Of.
Arabayla birlikte 300 bin dolar var. Ananı sikeyim senin. Odumun çocuğu. İyiyiz hanımefendi de yani. Neyse. Lan NPC değilmiş.
Alıyorum da.
<clears throat> Önemli değil.
Ellerini kaldır.
Kaldır.
Senin ben bahtını...
Gerçekten ama bahtımı sikeyim yani. Ebesin amındayım ya.
Araca yaslanır mısın lütfen?
Kurban olayım bak, sizden tek ricam var. Cezamı kesin, donuma kadar alın ama ne olur beni karakola götürmeyin. İşlemleri burada yapalım ne olur.
Pala.
Hepsini alın, hep cezamı da kesin.
Maymuncuk.
Hepsini alın, cezamı da kesin ama beni götürmeyin ne olur.
Tornavidamız var. Telefonunuza da el koyuyorum. Yiyecekleriniz çantada kalabilir.
Dedektifim ne olur.
Hanımefendi merhaba, hoş geldiniz. Beyefendi merhaba.
Abi az önce Fark ettim.
getir uygulamasını kullandınız mı?
Anam sikiliyor koç.
Ne oldu lan?
Abi benim çok acil su içmem lazım.
Tamam su vereyim Ama tanesi 150 dolar.
tamam.
Anasını mı?
Veriyorum.
Gönüllü siktireceğim kendimi mecbur, ver abi.
Kaç tane istiyorsun?
2.
Ne tarafa gidiyorsun oğlum?
Abi o zaman mango.
Mango tamam.
Al kardeşim. Amına koydum, iki tanesi 300 yapar.
Tamam hadi bizden olsun Bahattin dayı.
İyi tamam hadi tamam bizden olsun.
Öyle. Kendi işimin patronuyum diyelim ya.
Anladım anladım.
Ne güzel. Ben de muavinim.
Ha ne güzel. Bu aralar hep böyle denk geliyorum.
Muavin misin sen?
Muavinim.
Ama
sen ne yaptın?
100 dolar da senin borcun Mahmutcuğum.
Oduncuyum.
Kim götten memnun kaldın mı? Bunu yani en anlamlı sana soruyorum bugüne kadar.
Sensin abi.
Ne diyor oğlum bu sana Burak? Yürek yemiş.
çok Güzel ama.
Yok kucakta olan benim ya.
Hayır, çok güzel ama.
Ha doğru. Nereye gidiyorsun sen onu söyle.
çok bir taksi.
Ya abi ben
Olsun yakalarım bak seni.
Yakalayamazsın amca, biraz yaşlandın.
Gel lan buraya.
La amca bir tık yaşlısın.
Ay ananı sikim, nasıl yakalayacağım ben bunu?
Genç adamız amca o kadar.
Amına kodum ha. Yatırayım mı lan seni, bacak arası yapayım mı sana burada?
Sen yeğenini siker mi abi?
Ufak time out.
Si, you know.
Maske takmışlar.
Hola.
Ya.
Si, hola, hola, hola. Ne yapıyorsunuz?
Ya bu adam.
Sen hayırdır?
Mülayim Usta sen ne giydin?
Can you say que pasa
Ya, si, hola, hola, hayırdır? Sen hayırdır? Bir şey sorabilir miyim? Siz niye her cümlenin sonra sen hayırdır diyorsunuz?
Sen hayırdır?
You know.
Sen
You say no, hayır, hayırdır.
Mülayim Ustam, ne arıyorsun?
Si. Niye arayayım, ne arıyorum?
Apartmandaydım. Şahsı bırakıp çıkayım mı? Yoksa sorguya başlayayım efendim.
Olumsuz. Daha delen.
Sağımızdaki taksi öldü.
Beni alsana. O devam ediyor ama şey mi, yerli mi acaba?
Biz mi kötü gördük ki?
Yerli de olabilir. <laughs>
Arkadaşlar iyi misiniz?
İyiyim.
Ha tamam.
Beço?
Aha, efendim.
Sıkıntı yok değil mi oğlum?
Yok yok, bir tansiyon falan, <laughs> şehrin tansiyonu düştü herhalde, anlamadık çok.
Evet,
Peki.
Ha, tamam.
Tamam.
Tamamdır.
Gözlerimizin önünde oldu.
Nereye kadar geleceğim böyle? Onları sikeyim geliyor. Hayır.
Sikim de değil, ben uyardım birader.
Motor.